Mısır'da Tahrir Meydanı'nı mesken tutan Mursi karşıtları geri çekilmemekte kararlı. Ülkede Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi'nin yetkilerini büyük ölçüde genişleten son anayasal düzenlemelerine yönelik tepkiler artık bir isyana dönüşmek üzere. "Biz bir diktatör daha istemiyoruz" diyen Cumhurbaşkanı karşıtları Mursi'yi modern zaman firavunu olmakla suçluyor.
احنا نازلين النهارده.
"Biz Mursi'den yeni anayasa bildirgesini iptal etmesini istiyoruz. Mursi kendini yeni firavun ilan etti. Müslüman Kardeşler devrimi görmezden geliyor."
كل مكتسبات الثورة. لا أمل في مرسي أو جماعة الاخوان أو السلفيين.
وإحنا عايزين نعيش
"Biz barış, güvenlik, istikrar içinde yaşamak istiyoruz. Bütün istediğimiz bu."
وانه يعيش في استقرار.
Tahrir Meydanı'ndaki protestocuların sayısı her geçen gün artarken polisle göstericiler arasındaki gerilim de bir o kadar şiddetleniyor. Geçen haftadan bu yana devam eden protesto gösterilerinde ölenlerin sayısı 3'e yükseldi. Öte yandan Euronews'te Tahrir Meydanı'nda.
25.
Devrimin ardından Cumhurbaşkanı'nın Mısır halkının onayı olmadan bir kararın altına imza atması çok zor.
الشعب المصري كلمته، وها هو اليوم
Sizin de gördüğünüz gibi Mısırlılar yeni anayasa bildirgesini istemediklerini söylüyor ve Mursi'ye devrime saygılı ol diyor.
معتبرين القرار
Yani Mısır'da tarih farklı yüzlerle tekerrür ediyor.
مع اختلاف الوجوه. محمد شيخ إبراهيم، euronews، القاهرة.